Test ettim, yatakta da iyiler. Buradan biri öldü. Şimdi anlamadım yani. Ee, acaba reklam hala yayında bu arada. Acaba fark etmediler mi? Biz buradan e, kendilerini uyarıyoruz ekip olarak. E, uy- uyarmak da olmadı ki bu da. Uyarmak da başka bir yöne kaçtı. Battıkça batıyorum ben arkadaşlar. Benim bilinçaltım demek ki biraz sapkın ve sapık oldu. Ben de diyorum bizim stüdyo niye ötüyor? Kendisi öyle de güzel gülüyor. Bizim seyircimiz öyle güzel güler tabii. Stüdyo gıcırtısı gibi gülüyorlar. Kendi buraya bayağı uyum sağladı. Oo, bizim stüdyo arada bir gıcır diyor arkadaşlar. Yine öndeki arkadaşımız çok güzel gülüyorsun. Güzel güzel. Renk oluyor. Renk oluyor stüdyomuz arkadaşlar. Renk oluyor. Bu kızın bilinçaltı nasıl bir şey arkadaşlar ya? Biz bu programı böyle yapamayız gibi geliyor. Aşağıdan sürekli bir gülme efekti. Evet arkadaşlar. Kızın bilinçaltı. Kızın bilinçaltı. Bu kızın bilin... Sakiniz. Tamam. Toparlanın. Toparlanın. Bir, iki, üç, tıp. İpe koysalar dayanamaz yürek kaderim. Sen kal, biz programı dışarıda yapacağız. Bir şey söylemekten çekiniyorum. Ciddi bir şeyler konuşalım bari. Ciddiye de gülüyor. Biz seni gülme efekti olarak alabilir miyiz?